Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık, pamuk gibi tadı kıvamı tam yerinde peynirli poğaça tarifim var. Gerek kahvaltılara, misafirlere, çocukların beslenmesine hemen hazırlayıp buzluğa atacağınız ve ihtiyaç duyduğunda çıkaracağınız çok pratik bir tarif diyorum ve hemen yapım aşamasına geçiyorum. Buzluktan çıkarttığım bir paket yaş mayanın üzerine yarım su bardağı oda ısısındaki suyu ekleyip mayamı eritiyorum. Ve içine bir su bardağı çiçek yağı ekliyorum. 2 su bardağı ılık süt ekliyorum. Sütünüzü ya da suyunuzu sıcak kullanmayın. Mayanız kesilir, hamurunuz güzel kabarmaz. Ve 2 tane yumurtanın akını içine, sarısını üzerine süreceğim. Ben daha sonra bir tane yumurta üzerine tekrar kullandım yumurta sarısı. Siz baştan 3 yumurta sarısını üzerine, 3 yumurtanın akını içine ilave edebilirsiniz. 3 yemek kaşığı şeker ilave ettim ve 1 paket kabartma tozu ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuzumu unun üzerine ilave ettim. Mayanın üzerine direkt tuzu dökmeyelim. Ve bu arada unumu bir kabın içine eledim. Eledikten sonra kullanacağım. Karışımı güzelce karıştırıp unumu ilave ediyorum. Unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde eklersek sizde bir su bardağı un eksik ya da bir su bardağı un fazla olabilir arkadaşlar. Mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyin. Unu birden boca etmeyin. Pofuduk pofuduk kabarmış yumuşacık poğaçalarımız olsun istiyorsak hamurumuzu mutlaka yumuşak yoğurmamız gerekiyor. Poğaça hamuru ne kadar yumuşak olursa poğaçalarımız o kadar yumuşak olacaktır ve poğaça hamuru yağ çok seven bir hamur. Yağını bir tık fazla koymamız gerekiyor. Ben toplamda 8 su bardağı ve artı 2 yemek kaşığı kadar un kullandım ve unumu eledikten sonra su bardağıyla ölçüp kullandım. Mayamı buzluktan çıkarttığımı söylemiştim arkadaşlar. Ben markete gittiğimde fazla fazla alıp buzluğa atıyorum ve kullanmadan önce buzluktan çıkarıp hiç dışarıda bekletmeden oda ısısındaki suyla mayamı eritip o şekilde kullanıyorum ve kuru maya hiç kullanmadım. 20 yıldır bütün mayalı hamurlarımda yaş maya kullanıyorum. Gayet güzel sonuç aldım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ve unumuzu azar azar ekleyerek hamurumuzu yoğuruyoruz.
Şu anda elime yapışan bir hamur. Şimdi elimi yıkayıp biraz daha ayçiçek yağı eklemesi yapacağım. Elimi yıkadım ve biraz daha ayçiçek yağı ekliyorum. Hamurunuz bu şekilde elinize yapışırsa yağ biraz az oldu demektir. 2-3 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı üzerine güzelce gezdirip tekrar yoğuruyorum. Ve yağ gezdirip yoğurduktan sonra elime hamur hiç yapışmıyor. Bakar mısınız? Yumuşacık, gayet güzel kıvam alan bir hamur oldu. Ve kabımın ağzını kapatıyorum. Üzerine hiçbir şey kapatmaya gerek yok. Havalar sıcak. Yarım saatte gayet güzel bir şekilde mayalandı. Ve tezgahımın üzerine çok az bir ayçiçek yağı sürüyorum. Un kullanmadan bezeler alacağım. İsterseniz yoğurduğunuz kabın içinden çıkarmadan bezeler alabilirsiniz. Bakar mısınız? Hamurum kaba yapışmamış, gayet güzel. Ve yapışan kısımları da ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Kabın içinde bırakmadım. Tabii ki de onları aldım. Hamurun havasını çok öldürmeden, çok yoğurmadan bu şekilde katlayıp bezeler alıyorum. Küçük mandalina büyüklüğünde bezeler alıp kenara diziyorum. Ve bu malzemeden tam tamına 31 adet poğaçalık beze çıktı. Üzerine temiz bir poşetle, kestiğim temiz bir poşetle kapatıyorum. Üzerine bez kapatırsanız bez hava aldığı için üzeri kuruyacaktır. Poşetle kapatırsanız daha iyi olur. Ve hamurumuz gayet yumuşak, bastırır bastırmaz çabucak açılıyor zaten. İsterseniz merdane ile açabilirsiniz. Benim merdane biraz büyük olduğu için elimle bu şekilde bastırarak açıyorum. Ve biraz beyaz peynir, biraz lor peyniri, bir tutam maydanoz doğradım. İç harcı hazırladım. Bu harcı açtım, hamurun içine koyup kapatıyorum. Bu şekilde bir aparatla ucunu kesiyorum. Ve yağlı kağıt serdiğim tepsinin içine hamurlarımı diziyorum. İsterseniz bu patates haşlayıp patatesli harcı hazırlayabilirsiniz. Kıymalı soğanlı hazırlayabilirsiniz. Yeşil mercimekli soğanlı hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor.
Bütün hamurlarımıza şekil verip tepsiye dizdikten sonra üzerini bir poşetle hava almayacak şekilde kapatalım. Üzerleri kurumasın ve 15 dakika tepside mayalandıralım. 15 dakikadan ya da 20 dakikadan uzun tutmayın arkadaşlar. O şekilde olursa poğaçalarınızın kıvamı güzel olmaz. Ve aparatınız yoksa ruletle ya da bıçakla kesip şekil verebilirsiniz. Ve hamurlarımın şeklini verip tepsiye dizdim. 15 dakikada tepside mayalandıracağım. Ve fırınımı alt üst ayarda 190 derece ya da 200 derecede pişiriyorum. Altı ya da üstünde pişirmeyin. Düşük derecede pişirirseniz kurur. Yüksek derecede pişirirseniz içi tam kızarmaz. Üzerine sadece yumurta sarısı sürüyorum. İçine yağ ya da süt hiçbir şey karıştırmadım. Ve bakar mısınız? Gayet güzel bir şekilde poğaçalarım pişti. Üzerleri parlak parlak. Yumurta sarısının içine hiçbir şey karıştırmadan sadece yumurta sarısı sürerseniz bu şekilde üzerleri parlak parlak olur arkadaşlar. Ve altı üstü nar gibi yumuşacık bir şekilde pişti. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Bakar mısınız? Pofuduk pofuduk yumuşacık. Deneyecek arkadaşlarıma afiyetler olsun diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Huzurlu, mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.